Seçim güvenli olunca boykot mu edeceklermiş? Demek ki güvenli olmasından rahatsız mı oluyorlar?
Onlar aksi.
Seçim güvenliği e, ülkenin, vatandaşların iradesinin sandığa yansıması için olmazsa olmaz e, bir düzenlemedir. E, hatırlayın yedi Haziran seçimlerinde maalesef Doğu ve Güneydoğu'da terör örgütü bu yüzden vatandaşlarımızın özgürce iradesinin sandığa yansımasına engel oldular. Ee, ve bunun farkını da bir Kasım seçimlerinde düzenlenen, e, alınan tedbirler sayesinde gördük. E, vatandaş tabii tercihini yapacak, kime oy vereceğine kendi karar verecek ama o iradenin özgürce gerçekleşmesi, sandığa yansıması için e, hükümet olarak biz e, görevimizi e, hakkıyla yapmak zorundayız. O sorumluluğu taşıyoruz. Bu bakımdan e, yani C H P'nin böyle boykot, grev, bu tip e, söylemleri zaman zaman oluyor. Herhalde gençliklerinden okulda, üniversitede kalma alışkanlıklarını siyasette de tekrar ediyorlar. Ama artık o günler geride kaldı. Ana muhalefet partisi eğer iktidar alternatifi ise boş işleri bırakıp daha faydalı söylemlere yönelmesinde yarar var.